Güvenliği, sivil toplum örgütlerinden 6F'den Güldeniz arkadaşımızı sessizce dinleyelim.
Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Okul Çocuk Güvenliği Sivil Toplum Örgütü olarak arkadaşlarımızın güvenliğini sağlamak amacıyla okul koridorlarında koşan arkadaşlarımızı uyardık, kapılara vuran, sınıf içerisinde pencerelerden sarkan arkadaşlarımızı uyardık ve yapmaları gereken doğru davranışı vurguladık. Ayrıca reklam amaçlı tanıtıcı panolar hazırlayarak sivil toplum örgütümüzü tanıttık. Her salı okul yürüyüşlerimizde pankartlarımızda yer aldık. Siz de bize destek olmak isterseniz 6F sınıfına gelip üye olabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.